Evet, bugün gerçekten benim e, oldukça severek kullandığım e, bir dizüstü bilgisayara yakından bakacağız. Kimilerine göre bu tür laptoplar çok küçük bulunabiliyor boyutundan dolayı, ancak benim için bir laptopta en mühim bulduğum konu minimal boyut ancak maksimum performans. Sürekli el altında bulundurabildiğim e, ağır olmayan laptoplar benim favorim olurken bunu elbette kendi çalışma koşullarıma bağlı olarak söylüyorum. Çünkü ofis ve e, ev arasında rahatlıkla çantama giriyor ve dışarıda çalışmak istediğimde de beni hiç zahmete sokmuyor. Bu modelin adı Asus ExpertBook B dokuz. Daha önce hatırlarsanız Asus'un e, hepsi bir arada bilgisayarını incelemiştim. Orada da sormuşsunuz vPro, Intel vPro işlemcili bir notebook önerisinde bulunabilir misiniz diye. E, işte bu o laptop. ExpertBook B dokuz dünyanın en hafif on dört inç iş dizüstü bilgisayarı olarak biliniyor. Bu laptopun ağırlığı şöyle zaten çok da belli oluyordur, bir kilogram. E, boyutu da bir hayli e, kompakt, çok küçük. Bir yere giderken e, çantanıza bile atmanıza gerek yok. Zarf gibi direkt olarak elinizde bu şekilde taşıyabiliyorsunuz. E, bunun yanında tasarım da zaten oldukça e, güzel görünüyor. Siyah renkli yekpare bir e, kasa yapısına sahip olan e, bu laptopun çok sağlam olmadığını düşünebilirsiniz ancak hiç düşündüğünüz gibi değil. Laptopun kasası magnezyum, lityum alaşımından oluşuyor. Ve bu laptopun askeri sınıf mil standartlarına göre pek çok noktada test edildiğini ve onaylandığını söyleyeyim. Buna göre laptopun ekranı açılıp kapanmalara, yani menteşe dayanıklılığına ilişkin testleri yapılmış. Panel basıncı, port dayanıklılığı ve e, klavye dayanıklılığı testlerinden geçmiş. Ayrıca şok testi, düşme ve darbe testi, titreşim, nem ve sıcaklık gibi test aşamalarından da geçirilmiş bir cihaz. Yani bunlara e, bakarak bu laptopu yanınızda her gittiğiniz yere gönül rahatlığıyla götürebileceğinizi söyleyebilirim. Bunu biraz daha detaylandırmak istiyorum çünkü önemli bir konu. Asus menteşe testini elli bin defaya kadar uygulamış. Yani bu kapağı elli bin kere açıp kapatmaya kadar test etmiş. Ayrıca az sonra bahsedeceğim çevresindeki portlara beş bin defa soket takıp çıkartmanıza, çıkartmanıza sorun yaşamayacaksınız. Klavyede tuş, tuşlar yine on milyon basıma kadar test edilmiş. Yani on milyon tuş vuruşuna kadar test edilmiş. Böylece kullanım noktasında uzun ömür sunacaktır. yüz yirmi santimetreden düşmelere e, karşı test edilmiş. Öte yandan yaklaşık dört bin beş yüz metre yükseklikte yüzde seksen beş nem ve elli derece hava şartlarına kadar test edilmiş durumda. Yüksek titreşimlere maruz bırakılmış ve toza karşı da sınanmış. Sonuç gerçekten de oldukça başarılı. Şimdi biraz ExpertBook B dokuzun çevresine daha detaylı bakalım ve sonrasında da teknik kadrosuna ve performansına doğru birlikte yola çıkalım. ExpertBook B dokuz oldukça ince bir laptop. Sadece bir nokta kırk dokuz santim kalınlığında. Yani rakamları bir kenara bırakacak olursa zaten şöyle yandan baktığınız, hatta ekranın kapağını da açayım şöyle. Şöyle baktığınızda ne kadar ince olduğunu görüyorsunuz zaten. Fazlasıyla ince ve hafif.
Buna karşın hem geniş bir ekran alanı sunuyor hem de konforlu bir klavye ve touchpad bölgesi sunuyor kullanım için. Yani kompakt boyut için hiçbir şeyden feragat edilmemiş diyebilirim. E, gayet konforlu bir çalışma alanı sunuyor. E, mesela ekranı yüz seksen dereceye kadar geriye doğru yatırabiliyorsunuz. Geriye doğru yatırmaya başladığınızda ekranı menteşe yapısının laptopun altına doğru girerek klavyeye eğim kazandırdığını görüyorsunuz. E, bunu harici klavyelerdeki klavye ayağı gibi düşünün. Onu kaldırdığımızda daha rahat bir yazı yazma deneyimi sunar. Buna da aynı şekilde. Böylece ellerinizi, e, ellerinizin bilekten oluşacağı doğal açıyla yazı yazarken rahat etmenizi sağlıyor. Ayrıca alt kısımdaki touchpad'in sağ ve sol kenarında da bileklerinizi yaslayabileceğiniz yeterli palm rest, yani, e, bilek bölgesinin, e, bulunması da konforlu kullanımı destekleyen güzel bir detay. Bayağı geniş tutulmuş buradaki palm rest bölgesi de. Klavyenin tamamı arkadan aydınlatmalı olarak yer alıyor. Tuş boşlukları ve yükseklikleri gayet ideal seviyede. Tuşların diziliminde rahatsızlık duyabileceğim herhangi bir şey olmadı. Sadece yön tuşları biraz daha ince tasarlanmış diğer tuşlara göre. Belki bu diyebilirim. Fakat ona da kolayca alışıyorsunuz zaten. En azından kenarlarında boşluklar bırakılmış. Direkt parmaklarınız yerini buluyor. Şimdi bu tip laptoplarda alandan tasarruf etmek için klavyedeki numerik tuş takımı ilk veda edilen bileşen oluyor biliyorsunuz. Asus da numpad'i e, klavyeden kaldırmış kaldırmasını, ancak bunu çok daha akıl, akılcı bir yöntemle laptopa dahil etmiş. E, klavyenin altındaki geniş touchpad alanı aynı zamanda bir e, numerik tuş takımı olarak kullanılabiliyor. Asus buna number pad adını vermiş. Touchpad'in köşesindeki tuşa bastığınızda bu numerik tuş takımı e, devreye giriyor ve böylece tam boyutlu klavyelerde e, olan tek eksiğini de havalı bir şekilde kapatıyor. L E D aydınlatma sayısal bir tuş takımı haline gelen bu alanı aynı zamanda bir touchpad olarak da kullanabiliyorsunuz. Burayı isterseniz bir işte hep bu şekilde e, numerik tuş takımı olarak da bırakabilirsiniz. İsterseniz kapatırsınız. Tamamen size kalmış. Yani iki işlev bir arada e, kullanım e, anlamında. İster touchpad ister number pad açıkken de yine touchpad işlevi sunuyor. E, burasının L E D aydınlatmasını da bu arada sol köşedeki tuşa basılı tutarak, basarak daha doğrusu iki kademe olarak e, parlaklık seviyesini ayarlayabildiğinizi söyleyeyim. ExpertBook B dokuzun ince kenarlarına baktığımızda burada yenilikçi bağlantıların yer aldığını da görüyoruz. Mesela sol yanda çift U S B C formunda Thunderbolt dört portu var. Bu portlardan kırk gigabit veri aktarım hızına ulaşabiliyor ve çift dört K ekran çıkışı elde edebiliyorsunuz. Ayrıca tam boyutlu H D M I iki sıfır B portu da burada mevcut durumda. Böylece Thunderbolt'u kullanmasanız dahi H D M I üzerinden harici ekranlara bağlayabilirsiniz. Buna ek olarak micro H D M I da burada ayrıca var. Bu portu kullanarak Ethernet girişi de elde edebiliyorsunuz. Ee, sağ kenarda bir kulaklık girişi, üç nokta beş milimetre kulaklık girişi, tam boyutlu U S B üç nokta iki Gen iki portu da yer alıyor. Böylece baktığımızda görüntü, ses ve dosya paylaşımları için ihtiyaç duyabileceğiniz tüm portlar yer alıyor bu cihazda.
Kablosuz tarafa geldiğimizde e, burada da yeni standart Wi-Fi altının bulunduğunu ve Bluetooth beş nokta iki desteğinin yer aldığını görüyoruz. Yani e, laptopta gerçekten geniş bağlantı desteği bulunuyor. Şimdi biraz da ExpertBook B dokuzun ekranından bahsedelim. Bu ekran sizin de gördüğünüz gibi oldukça ince çerçevelerle donatılmış durumda. on dört inç boyutunda bir panelden oluşuyor. Kullanılan ince çerçevelerle beraber e, ekran gövde oranı tam yüzde doksan dört seviyesine ulaşmış. L E D arka aydınlatmaya sahip olan ekranın çözünürlüğü Full H D şeklinde olurken dört yüz nit parlaklık seviyesine sahip. Böylece ekranın oldukça canlı bir görüntü sağladığını söyleyebilirim. S R G B renk gamutunun yüzde yüzünü kapsıyor. Ee, öte yandan anti-glare parlama yapmayan bir malzeme ile kaplanmış ekran böylece parlamalardan da kaçınıyor. Ben kullandığım süre içinde ekranın genel performansından son derece memnun kaldım. Ancak bir laptop ekranından daha fazlasını istiyorsanız, bir laptop ekranının ne kadar daha iyi görüntü sunabilir diye merak ediyorsanız bir öneride bulunayım. Hatırlarsanız daha önce yine Asus'un O L E D ekranlı notebook'u Zenbook U X beş bin dört yüz bir modelini incelemiştim. Onun videosunu bulursunuz kanalda. O modeli yakından incelemenizi şiddetle tavsiye ederim. Şimdi ExpertBook B dokuzun ince çerçevelerine rağmen üst kenara baktığımızda burada bir kamera alanının yerleştirildiğini görüyoruz ama burada daha fazlası var. Şimdi ilk başta kameradan bahsedelim. Bu kamera H D çözünürlüğünde kayıt yapabiliyor. Özellikle toplantılarda sık sık kullanacağınız için Asus bu kamerayı yalnız bırakmamış ve üst kenara dört tane de mikrofon yerleştirmiş. Bu mikrofonlar A I gürültü önleyici ses teknolojisiyle donatılmış durumda. Böylece gireceğiniz toplantılarda, görüntülü görüşmelerde çevre gürültüsü minimize ediliyor ve daha kuvvetli bir ses iletimi sağlanabiliyor. Yine bu kamera H D kızılötesi sensörle desteklenmiş. Yani bunun anlamı bu kamerayı kullanarak Windows Hello entegrasyonu sayesinde yüz kilidinizi açabileceksiniz. Bir diğer biyometrik e, sensör de laptopun klavyesi altında yer alıyor. Parmak izi sensörü var bu cihazda. Çok küçük bir alana yerleştirmişler. Görmekte zorlanabilirsiniz. Çok da işlevsel çalışıyor. Parmak izini okuttuğunuzda direkt olarak e, kilidi açıyor e, laptop. E, böylece güvenlik seviyesi artmış durumda laptopta. Zaten ExpertBook B dokuz özellikle mobil ortamda üst seviye çalışma platformu olmak üzere tasarlandığı için güvenlik üst seviyede tutulmuş durumda. Yüz tanıma ve parmak izi sensörünün yanı sıra mesela yukarıdaki kamerayı dilerseniz yanındaki çentiği kapatarak şöyle kamerayı kapatabiliyorsunuz tamamen. Ayrıca Windows Secure Code desteği var. Yazılım tarafı da çok önemli. T P M modülü var ki buna da az sonra zaten bu laptopun kalbinde yer alan Intel vPro e, işlemcisinden bahsederken değineceğim ki şimdi o kısmı da yavaş yavaş geçelim. ExpertBook B dokuz minik boyutuna karşın oldukça güçlü bir laptop. Bu model Intel'in vPro olarak da tanımladığı Core i yedi on bir seksen beş G yedi işlemcisinden güç sağlıyor ve özellikle kurumsal düzeyde yönetilebilirlik imkanı e, tanıyor.
Kurumsal tarafa yönelik bir Intel Core işlemci platformu olan vPro, donanım destekli güvenlik özellikleri, uzaktan yönetilen yönetim özellikleri ve e, kararlı bir performans e, olanağı yaratıyor. Özellikle kötü amaçlı saldırılara, virüslere ve casus yazılımlarına karşı koruma içeren tehdit yönetiminde bulunan Intel vPro, kimlik ve web sitesi erişim noktası koruması, kişisel ve işle ilgili özel verileri koruma, bilgisayarları ve iş istasyonlarını uzaktan ve yerel olarak izleme ve onarma seçenekleri sunuyor. Bu işlemci kişisel kullanımlarda da kullanılır mı? Elbette kullanılır ama kişisel kullanımlar için açıkçası buna çok da ihtiyacınız yok bence. Bu işlemci daha çok işletmeler ve kurumlar için uygun. Eğer kişisel kullanımlar için tercih edeceksiniz bu modeli, ExpertBook B dokuzun işlemci seçenekleri arasında Core i yedi on bir altmış beş G yedi ve Core i beş on bir otuz beş G yedi seçenekleri de bulunuyor. Onlara bakın derim. Bu arada e, T P M'yi de atlamayalım. T P M nedir? Özellikle Windows on bir ile hayatımıza girdi T P M. Yani Trusted Platform Modülü. E, bu bilgisayarın anakartında veya işlemcisinde bulunan fiziksel ya da yerleşik bir güvenlik teknolojisi. T P M'ler platform kimlik doğrulamasını sağlamak için gerekli ve kritik bilgilerin bilgisayarlarda güvenli bir şekilde saklanmasına yardımcı olmak üzere kriptografiyi kullanıyorlar. Yani kullanıcı kimlik bilgileri, parolalar, parmak izleri, işte sertifikalar, şifreleme anahtarları ve diğer önemli bilgiler harici saldırılara karşı güvende tutulmak üzere bir donanım bariyerin arkasında saklanıyor. Evet, dediğim gibi ExpertBook B dokuzun bu modelinde Intel vPro platformuna dayalı Core i yedi on bir seksen beş G yedi işlemci kullanılmış. dört nokta seksen gigahertz frekansında güç üretebilen bu işlem sayesinde ofis uygulamalarını rahatlıkla bu laptopta çalıştırabiliyorsunuz zaten. Benim gibi işte dijital içerik üreticilerinin en çok başvurduğu video montaj işlemlerini de gerçekleştirebiliyorsunuz. Ee, zaten en çok bu yönüyle ben beğendim bu modeli. Ee, gerçekten benim için hem hafif hem pratik ve montaj yapmam gerektiği noktada bana bu gücü sağlayabilmesi sebebiyle oldukça beğendiğim bir model oldu. Bu arada e, gereken grafik gücünü de Intel Iris Xe G P U ünitesiyle sağladığını söyleyeyim. Elbette bu G P U, bu e, grafik işlemci triple A oyunlar için e, pek uygun değil fakat Overwatch ve e, C S G O gibi e, türevi oyunlar oynamak istediğinizde sizi kesinlikle geri çevirmiyor. Akıcı bir şekilde oynatabiliyor. Laptopun önemli bir diğer özelliği de çift S S D RAID desteği sunması. Bu modelde beş yüz on iki gigabayt kapasitesinde iki adet M iki N V M E S S D kullanılmış. Bunun da performansa büyük faydası var. E, konfigürasyon seçenekleri arasında satın alırken farklı e, S S D türevlerini siz birleştirebiliyorsunuz. Yani bir terabaytlık olanı da var. E, yine RAID seçeneklerini de çeşitlendirmeniz mümkün. E, RAM olarak on altı gigabayt kapasitesinde RAM kullanılmış bu cihazda. Bu alanda otuz gigabayta kadar arttırabiliyorsunuz. Peki bu denli çok yönlü bir notebook'un pil performansı nasıl? E, hafif, ince, güçlü. Peki pili ne kadar gidiyor? ExpertBook B dokuz uzun pil ömrüyle tam bir çalışma gününü çok rahat bir şekilde tamamlayacak yapıda bir laptop olmuş. Bu anlamda e, günlük kullanımda eliniz çok çok rahat olacak. Elbette yüksek e, performans gerektiren uygulamaları tam zamanlı olarak çalıştırdığınızda her mobil cihaz gibi bu pil de kısa sürede tükenebilir. Fakat e, dengeli kullanımlarda sekiz saat çok rahat bir şekilde devirebiliyor laptop. E, öyle ki yaptığım video testine de e, on bir saat civarı bir performans elde etti bu laptop. Bu arada e, pili biterse de çok problem olmayacak. Çünkü yanında kutusundan çıkan e, adaptörle sadece otuz dokuz dakika içinde e, notebook'un bataryasını yüzde altmış oranında doldurabiliyorsunuz. Böylece hem pil ömrü hem şarj konusunda eli çok rahat ettiren bir model olmuş. Evet, ExpertBook B dokuz hakkında pek çok şeyden söz ettim. Gerçekten ultra taşınabilir mobil cihaz kategorisinde kesinlikle değerlendirilmesi gereken bir model olmuş. Kompakt ve dayanıklı yapısı, e, ekranı, e, üst seviye donanım bileşenleri, pil ömrü ve bağlantı yetenekleriyle çok yönlü bir model olmuş. Bu arada bahsetmeyi unuttum. Üzerindeki hoparlörler de D T S audio destekli Harman Kardon. Onu da söyleyeyim. Bu anlamda e, böylece multimedya anlamında da eli açık davranıyor e, bu model. Evet, her güzel şey gibi B dokuzun da, Expert B dokuzun da bedeli var. Şu an Expert B dokuzu Core i yedi on bir altmış beş G yedi işlem seçeneğiyle piyasada yaklaşık otuz yedi bin T L fiyatla bulabiliyorsunuz. Daha fazla bilgi almak için linkleri de videonun açıklama kısmına e, ilave ediyorum. Oradan da bakarsınız. Eğer benim atladığım, merak ettiğiniz bir şey varsa muhakkak yorumlarda sorun arkadaşlar. Oradan da yanıtlayacağım her zaman olduğu gibi. E, bölüm bitti. İzlediğiniz için çok teşekkürler. E, ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.